Kilo süzme bal var. İki kasada. Şimdi bu koloniye 13 Haziran'da arkadaşlar. Kamerayı düzeltelim. Bu koloniye 13 Haziran'da 4 tane anarı verdim arkadaşlar. 3 tanesi kız kardeş, bir tanesi diğerleriyle akraba bağı olmayan. Bunun çenelerini keserek verdim buna. Çok farklı yöntemler var arkadaşlar. En basit yöntemlerden bir tanesi bu. İşi daha sağlam yapmak için, daha garanti olması için süper kız kardeş olmaları tercih ediliyor arkadaşlar. Yaklaşık olarak 8 gün önce verdim. Şu anda açık yavruları görüyorsunuz arkadaşlar. İki tanesinde kırmızı apolet var. İki tanesinde de boya. Yavruyu döşemişler arkadaşlar. Şurası tamamen yavru. Anarının bir tanesi burada. Görüyoruz mu? Kırmızı apoletli. Zaten gözüküyor. Çok sakin şekilde hareket ediyor arkadaşlar. Bu koloniye hakim olduğunu gösterir. Yaklaşık olarak da arkadaşlar 3 katlı da olsa 20 çerçeve sıkı sıkı arı var bu koloninin içinde. Çok güzel şekilde yumurtayı döşemişler. Şu alan komple yumurtalı arkadaşlar. Güzel bir kuluçka oluşmaya başlamış 7 günde. İnşallah diğer ana arılarda duruyorsa gözleri temizlemişler. Polen blokesi olan yerleri açmışlar komple.
Evet. Diğer anarı da burada arkadaşlar. Bu 5 numara. Diğeri 9 numaraydı. İnşallah boyalılar da duruyordur. Apoletliler duruyor. Aynısı gibi arkadaşlar. Çerçevelerde %50 ile %70 arasında yavru oluşmaya başlamış. Kuluçka oluşmaya başlamış. Aynısı bu çerçeve içinde. Tamamen basmışlar yumurtayı. Şu anda 2 tane anarı duruyor. 4 taneden 2 taneyi gördük. Ha, bir tanesi daha burada. Bu arkadaşlar gözüküyor mu? Kameraya bakayım. Görüyoruz evet. Bu boyalılardan bir tanesi arkadaşlar. Boyalılardan bir tanesinin sol kanadını, bir tane sağ kanadını kesmiştim. Bu sol kanadı kesik. Bunun da arkadaşlar gördüğünüz gibi kuluçka çok güzel bir şekilde oluşmuş. Karanlıktan gözükmüyor ama bir de kameranın netliğiyle alakalı. Her video çektiğimde aklıma geliyor arkadaşlar ama göstermek istiyorum. Larvaların bembeyaz olması gerekiyor. Sağlıklı genç larvalar, 4-5 günlük larvalar bembeyaz olması gerekiyor. Bu arıcı için bir görsel. 3 tane anarı tutmuş arkadaşlar. Hadi bir tanesini daha görürsek. Bu çerçeve polen blokesi arkadaşlar. Gördüğünüz gibi hop. 3 tane anarı tutmuş arkadaşlar. Ben koloniyi tekrar baştan sona arayacağım. Eğer dördüncüyü de bulursam videoyu çekip tekrar koyarız. Videoyu gösteririm. 3 tanesi tutmuş arkadaşlar. Sağlıcakla kalın. Kendinize iyi bakın.
Yozgatlıyım ben kardeş. Yiğidin harman olduğu yerden. Çatlasa da ayazdan ellerim, olmasa da başımı sokacak bir göz yerim, bırakırım telaşı. Önce vatanım derim.